Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanı ve Milli Görüş Vakfı Genel Başkanı Oğuzhan Asiltürk hayatını kaybetti. Asiltürk bugün Hacı Bayram Camii'nde öğle namazını müteakip kılınacak cenaze namazının ardından toprağa verilecek. Milli Görüş camiasının ağabeyi Asiltürk, merhum Başbakan Necmettin Erbakan'ın sağ koluydu ve kritik görevlerde bulundu. Namaz kılarken tanıştılar. Milli Görüş'ün önde gelen isimlerinden olan ve siyasi hayatı boyunca Necmettin Erbakan'a yol arkadaşlığı yapan Asiltürk, Malatya'nın Hekimhan ilçesinde bin dokuz yüz otuz beş yılında dünyaya geldi. Asiltürk vefatına kadar birlikte yürüdüğü Necmettin Erbakan gibi İTÜ'de okudu. İnşaat Fakültesi mezunu Asiltürk'ün Erbakan ile tanışması da burada oldu. Erbakan'la İTÜ'de namaz kılarken tanışan Asiltürk, siyaset hayatına da Milli Nizam Partisi ile başladı. Zorlu siyasi maraton. Siyasi yasaklarla da tanıştığı zorlu siyasi maratonunda ilk sınavı da burada verildi. Asiltürk, Erbakan ve arkadaşları ile birlikte bin dokuz yüz yetmiş ikide Milli Selamet Partisi'nin kurucuları arasında yer aldı. M S P Genel Sekreterliği de yapan Asiltürk, meclise ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş üçte Ankara Milletvekili olarak girdi. on iki Eylül darbesi sonrasında M S P'ye kilit vurulurken cezaevine gönderilen isimlerdendi. Asiltürk yola çıktığı arkadaşları arasında en uzun tutuklu kalan isim oldu. bin dokuz yüz seksen yediye kadar siyasi yasağı devam etti. Yasakların kalkmasıyla Asiltürk, Erbakan'ın sağ kolu olarak Milli Görüş Hareketi'nin doksan bir ve doksan beş seçimlerinde patlama yapan oluşumu Refah Partisi'nde yer aldı. Refah Partisi kapatılınca devamı olan Fazilet Partisi'nde, o da kapatılınca Saadet Partisi'nde önemli roller oynadı. Kıbrıs kabinesinden. Asiltürk, siyasetin en çetrefilli koalisyonlarından özel görüşmelerine kadar tüm alanlarda kilit görevler üstlendi. Asiltürk, Kıbrıs Barış Harekatı'na karar veren C H P M S P koalisyonunda bakan olarak yer aldı. İçişleri ile Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı görevlerinde bulundu. T B M M'de on dört ve on beşinci dönem Ankara, on dokuz, yirmi ve yirmi birinci dönem Malatya Milletvekili olarak görev yaptı. Asiltürk son dönemde de AK Parti ve Saadet Partisi arasında köprü görevi görüyordu. Hakk'ın rahmetine kavuşan Milli Görüş Hareketi'nin öncülerinden Oğuzhan Asiltürk'ü yol arkadaşları anlattı. Saadet Partisi Genel İşler Konseyi üyesi Lütfi Yalman, hayatı Kur'an'la geçti. Ne zaman odasına girsem elinde ya Kur'an ya da tefsir olurdu. Hakiki ve samimi bir Müslümandı. İçişleri Bakanı olduğu dönemde Türkiye'de bakanlıklarda ilk mescid açan isimdi Oğuzhan Asiltürk, dedi. Yol arkadaşları Hakk'ın rahmetine kavuşan Milli Görüş Hareketi'nin öncülerinden Oğuzhan Asiltürk'ü Yeni Şafak'a anlattı. T B M M eski Başkan Vekili Yasin Hatipoğlu, Allah bizi Oğuzhan'la haşreylesin derken Saadet Partili Lütfi Yalman, İçişleri Bakanı olduğu dönemde Türkiye'de bakanlıklarda ilk mescidi açan isimdi ifadelerini kullandı. İşte yıllarca birlikte yol yürüdüğü arkadaşlarının anlatımıyla Oğuzhan Asiltürk. Memleketi çok iyi tanırdı.
onuncu Diyanet İşleri Başkanı Lütfi Doğan, Allah makamını cennet eylesin. Çok kabiliyetli bir kardeşimizdi. Hizmetleri çok büyük oldu. Rabbim onu da bizi de Peygamber Efendimizin şefaatine nail eylesin. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında ben Erzurum Senatörü seçildim. Oğuzhan Bey de milletvekili ve ardından İçişleri Bakanı olmuştu. Bakanlığı da örnek olacak bir güzellikteydi. Memleketimizin ahvalini bilen, çok iyi tanıyan kabiliyetli bir kardeşimizdi. İz bırakan bir isimdi. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, Oğuzhan Bey ile uzun yıllar birlikte çalıştık. İz bırakan bir siyasi hareketin iz bırakan önemli isimlerinden biriydi. Türkiye siyasetinde önemli izleri ve etkileri olan Milli Görüş Hareketi'nin öncülerindendi. Zor zamanlarda yola çıkmış olan inançlı ve kararlı bir ekibin içerisinde ve önünde olanlardan birisiydi. Çok zor zamanlara şahitlik ettiler. Partiler kapandı, darbeler oldu, cezaevleri gördüler. Bütün bu süreçlerin hepsinde Oğuzhan Bey kararlılıkla ve inançla kaya gibi duranlardan birisiydi. Bu özellikleriyle öncü tabirini hak etmiş bir isimdir. Oğuzhan Bey'i tanıyan herkes bilir. En önemli özelliklerinden biri de kararlı duruşundan hiç taviz vermemesidir. Herhangi bir konuda bir fikri varsa en zor şartlarda ve en önemli ortamlarda bile bu fikrini dile getirir, sonuna kadar müdafaa eder, doğru bildiği için ısrar ederdi. Eğitim çalışmalarıyla davanın genç nesillere aktarılması adına çok emekleri oldu. Oğuzhan Bey siyasi hayatı boyunca İslami hassasiyetlerinden hiç taviz vermeden yaşamış, sade ve gösterişsiz bir hayat yaşamayı tercih etmiştir. Allah neye razı ise ben orada olacağım. Saadet Partisi Genel İşler Konseyi üyesi Lütfi Yalman. Hayatı Kur'an'la geçti. Ne zaman odasına girsem elinde ya Kur'an ya da tefsir olurdu. Hakiki ve samimi bir Müslümandı. İçişleri Bakanı olduğu dönemde Türkiye'de bakanlıklarda ilk mescid açan isimdi Oğuzhan Asiltürk. O her şart ve koşulda rahmetli Erbakan hocamızın izinde ve yolunda oldu. En son bir buçuk ay önce görüştük. Ben Allah'a ahdettim. Allah'ın razı olduğu yerin dışında bulunmayacağım. Allah neye ki razı, ben onun için mücadele edeceğim, demişti. Davamız Müslümanca yaşamak. Saadet Partisi Genel İşler Konseyi üyesi Abdullah Sevim, en büyük özelliği Müslümanca yaşamak üzerine titizlikle çalışırdı. Yanlışları gördüğü zaman doğrudan müdahale ederdi. İstanbul'da kendisine biz ne istiyoruz diye soranlara Müslümanca yaşamak istiyoruz kardeşim derdi. Devlet eski Bakanı Hasan Aksay, Oğuzhan Bey bizim ilk Ankara İl Başkanımız oldu. O günden beri birlikte yol yürüdük. Kararlıydı. Yapacağım dediği zaman yapardı. Bizim pusulamızdı. Saadet Partisi Genel İdare Kurulu üyesi Muhittin Yıldırım, Oğuzhan Asiltürk abimiz bizim pusulamızdı. Rahmetli Necmettin Erbakan Hoca bana Oğuzhan Asiltürk'ün yanından sakın ayrılma demişti. T B M M eski Başkan Vekili Yasin Hatipoğlu, Oğuzhan kadar davasına sadık, bağlı, insanları seven bir insan azdır. Allah Oğuzhan kardeşimizin makamını âli eylesin.